Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Elimde görmüş olduğunuz gibi yeşil iple tığlanmış sarı bir yazmam var. Bunda şimdi size çok güzel bir model göstereceğim. Öncesinde gösterdiğim bir modeli birazcık değiştirerek göstereceğim. Tığlamam iki zincirle, tığlama için oya sandığım tığlama yazarak benim nasıl tığladığımı öğrenebilirsiniz. Yeşil ip olarak 2 numara, sarı ip olaraksa yazmamın kendi renginde olan 600 numarayı kullandım. Tığ olarak 21 numara bir tığ kullanıyorum arkadaşlar. 22 ve 20 numaralarda kullanabilirsiniz. Siz de kanalıma abone değilseniz videonun hemen altından abone ol tuşuna basarak kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Bildirim zilini aktif hale getirerek yüklediğim bütün videolardan anında haber alırsınız. Şimdi hep beraber oyamızın yapımına başlayalım. Görmüş olduğunuz gibi ilmeğimi oluşturdum. Tığıma bir defa doladım. Çünkü trabzan yaparak başlayacağız arkadaşlar. Şöyle herhangi bir tığ battıma giriyorum ve bir tane ikili trabzan yaptım bakın. 4 tane zincir çektim. Trabzanımın etrafından dolandım, kapattım. Bir zincir, bir defa doladım. Sıradaki tığ battıya batıyorum. Bir trabzan, 1, 2, 3, 4 zincir. Aradan girdim, kapattım. Bir zincir, bir defa doladım. Sıradaki tığ battısına trabzan yaptım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Aradan girdim, kapattım. Bir zincir, bir defa doladım. Bu şekilde 5 tane trabzan yapıyorum. Başta isterseniz bir tane bile yapabilirsiniz. Şöyle ben 5.'yi de bir yapayım. Evet. Şimdi burada bir zincirimi çektim yine. Bakın 5 tane trabzan yaptım. Bir tane örümcek yapıyorum. Çok büyük değil bakın arkadaşlar. Şöyle iki tığ battı uzunluğunda ya var ya yok. Bir defa doladım. 1, 2, 3.'ye batıyorum. Buraya şimdi 4 tane ikili trabzan yapacağım. Birinciyi yaptım. 2, 3 ve 4. 4 tane trabzan yaptım. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çektim. Oyamın tersini çevirdim. Bakın burada ilk trabzanımın tepesine battım. Kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Şöyle uzaktan anlatınca nasıl diye baktım da sanki yakından çok daha iyi. Şöyle yakınlaştırayım.
Tığıma 3 defa doladım. Şöyle yuvama giriyorum. 1, 2, 3, 4, 5 seferde bakın çıkardım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Aradan girdim, kapattım 4 zincirimi. Kalan kısma şimdi 5 tane sık iğne yapıyorum. Birinciyi yaptım. 2, 3, 4, 5. Yuvama girdim, kapattım. Tekrardan 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Tığıma 3 defa doladım. Sıkı bir şekilde 5 seferde çıkarıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Yine 4 tane zincir çekiyorum. Aradan girdim, kapattım. 5 tane sık iğne yapıyorum yine. 1, 2, 3, 4, 5. Yuvaya girdim, kapattım. Aynısından bir tane daha yapıyorum. 3, 4, 5 tane zincir çektim. 2 defa değil, 3 defa doladım. 5 seferde çıkarıyoruz şimdi. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Aradan girdim, kapattım. Kalan kısma 1, 2, 3, 4, 5 tane sık iğne yaptım. Yuvama girdim, kapattım. Bir zincir çektim. Şimdi burada örümcek yapıyorum. Başta yaptığımız örümceğin boylarında bakın böyle. Bir defa doladım. 1, 2, 3. tığ battısına giriyorum ve burada yan yana 5 tane daha böyle trabzan yapacağız. Buradan sonrasına devam etmeme gerek yok diye düşünüyorum. Çünkü aynı arkadaşlar aynı şekilde ilerleyecek şimdi. Hiçbir farkı yok. Boşuna videoyu uzatmış olurum. Ben bunu birazcık daha ilerleteyim ve size ilerlemiş halini göstereyim arkadaşlar. Evet, oyamızın alt kısmı bakın böyle ilerleyecek. Ben şurada bırakmıştım. Trabzanlara devam ediyoruz. Örümcek yapıyoruz. Zemini hazırlayıp üst kısmı yapıyoruz. Örümcek yapıyoruz. Trabzanları yapıyoruz. Böyle devam ediyor. Üst kısmı da böyle olacak arkadaşlar. Hemen bir tanesini yaptım.
Videonun başında sadece sarı ipimi gösterdim ama renk renk yaparsam daha güzel olur diye düşündüm. Ve şimdi renkler ekleyeceğim. Bu zemini bir önceki videodan belki hatırlarsınız. O videoda da birazcık değiştireceğimi söylemiştim. Bu videoda da böyle değiştirdim. Bakın yan taraflarla birleştirdim. Şuraya sık iğneler koydum. Yani bir tık değiştirdim. Değişik oldu gerçekten de. Bayağı da farklı oldu gibi geliyor bana. Hemen şimdi ikinciyi birlikte yapalım. İpimi tığıma sabitliyorum. Şöyle ön yüzden arka yüze çeviriyorum ve yine iki tane bakın yaprağın arasından, iki tane yaprağın arasından girdim. Buraya kapatıyorum. Ve burada şimdi zincirler çekeceğim. Sıkı bir şekilde 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane zincir çektim. Ve bu bakın ortadaki 4 zincirlik alana 10 zincirimi kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. 6 zincir çektim. Buraya yine kapatıyorum aynı yere. Tekrardan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 zincir çektim ve bakın şöyle bu iki yaprağın arasından giriyorum ve buraya kapatıyorum. Bir zincir çekiyorum, çeviriyorum. Evet bakın böyle bir görüntü oluşturduk şimdi. Hemen 5 tane sık iğne yaparak başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 tane bakın sık iğne yaptım. Şimdi 1, 2 zincir çektim. Buradaki yaprağımın tepe kısmına batıyorum. Kapatıyorum. Tekrardan 1, 2 zincir çektim. Ön yüzü çevirdim. Buraya kapatıyorum. Bir dakika şöyle bir saymak istedim. Evet bu benim birinci tomurcuğum oluyor. Şimdi 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Aynı yere kapatıyorum. İkinci tomurcuğum 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Aynı yere kapatıyorum. Üçüncü tomurcuk. Şöyle elimle kaydırıyorum bunları. Çünkü buraya da sık iğne yapacağız. Hem de 5 tane. 1, 2, 3, 4 ve 5. Bakın 5 tane sık iğnemi de yaptım. Şimdi ortadaki 6 zincirlik kısma geçiyorum. 1, 2, 3 tane bakın sık iğne yaptım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Yuvaya girdim, kapattım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Yuvaya girdim, kapattım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Yuvaya girdim, kapattım. Şimdi kalan kısma da 3 tane sık iğne yapıyoruz. 2, 3. Hemen şöyle göstermek istiyorum size bakın.
Şimdi bu tarafa geçiyoruz. 5 tane sık iğnemizi yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Girdim aynı yere, kapattım. Tekrardan 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Aynı yere girdim, kapattım. Şimdi yandaki çimene birleştirme işlemini yapacağız. 2 zincir çektim. Bakın burada buraya giriyoruz, kapatıyoruz. Tekrardan 2 zincir çektim. Şimdi şu kalan kısma şöyle bakın katlayıp buraya 5 tane sık iğne yapacağız. 1, 2, 3, 4, 5 tane sık iğnemi yaptım. Bir zincirimi çektim ve kesiyorum şimdi. Hemen şöyle ne yaptığımıza bakalım. Evet, bakın böyle. Tabii ki şimdi şu ipleri yakacağım, ütüleyeceğim. Bu da ütüsüz. Diğerlerini de diğer renklerle yapıp öyle size göstermek istiyorum. Hemen döneceğim inşallah. Oyamızın bitmişi ve ütülenmişi bu şekilde. Şöyle göstereyim. Maviyi birlikte yapmıştık hatırlarsanız. Bunları da ben sonradan yaptım. Bence çok güzel kalıp gibi duran bir model. Daha önce böylesini gördünüz mü bilmiyorum. Sadece birkaç yerini değiştirdim. Belki de ben de başka yerden görüp oradan esinlenmişimdir. Güzel, değişik bir model. Yapar mıyım? Kendi adıma bu soruyu sorup cevaplamak istiyorum. Yaparım çünkü çok kolay arkadaşlar. Çok da çabuk ilerledi bence. Eğer size göre çabuk ilerlemiyorsa şu aradaki 5 taneyi 7 yaparsınız. 8, 10 da çok olur sanki. Yani çoğaltıp araları açıp oyayı daha hızlı bitirebilirsiniz. Ama fiyatlandırmada eğer ki satıyorsanız sıkı olanla geniş geniş olanın fiyatı da fark etmeli bence. Çünkü bu sıkı olanda daha çok emek var. Geniş geniş yaptığınızda ise daha az emek oluyor. Ona göre de fiyatlandırma fark etmeli bence. Söyleyeceklerim bu kadar. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.